Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, yine leş kaktüsüyle size merhaba dedim. Benim leş kaktüslerim yavaş yavaş her gün birer tane açmaya başladı. Bu gördüğünüz leş kaktüsü daha önce çok koyu renk açıyordu. Bugün biraz açık rengi olmuş. Şimdi de bardakta olduğunu göstereceğim size. Bakın. Benim leş kaktüsleri bardakta bile açıyor. Herhalde onları susuz unuttuğum için mi yoksa ben çok sevdiğim için mi onlar da beni sevindiriyorlar bilmiyorum ama gördüğünüz gibi böyle bardakta bile açıyorlar. Evet sevgili dostlar, bakalım daha başka hangileri açmış. Evet, bu da hiç farkında değilim, bakın. Saksının içinde, küçücük saksının içinde açmış. Daha doğrusu açmaya çalışıyor. Evet, bu bunun rengini kaybetmiştim. Yani rengini dediğim nereye diktiğimi hatırlamıyordum. Demek ki burada kalmış. Çok güzel bir rengi var, simsiyah. Şöyle. Videoyu bitirene kadar açılır. Bu da dün size gösterdiğim kocaman leş kaktüsü. Bu da yarın açar herhalde. Böyle. Videoyu bitirene kadar inşallah bu açar. Çünkü müdahale etmek istemiyorum. Kendiliğinden açsın istiyorum. Bu da dünden beri açık. Şöyle. En çok sevdiklerimden bir tanesi. Kendisi ve sarı leş kaktüsünü çok seviyorum. Çiçek açmaya geldiklerinde ben şunu fark ettim. Tabii siz sakın yapmayın çünkü ikliminize göre e, değişiklik gösterebilir. Ben su veriyorum. Kontrollü su veriyorum. Ve bu torfa dikilmiş. Tabii bu torf seneye artık işe yaramaz. Onu komple değiştirmem lazım. Şöyle. Bu da açacak. Gördüğünüz gibi. Bu da Gigantea. Tohum kapsülü inşallah boşa uçmaz. Ben bunlara yarın bir çorap bir şeyler giydireyim de boşa gitmesinler.
Bu da Paraguayenseler. Şimdi ben buna su vereceğim. Nasıl, ne kadar verdiğimi de göstereceğim. Evet. Torfta dikili olduğu için hemen kuruyor. Daha yeni yeni tutunmaya başladı. Ben geçen seneden dikmişim bunları. Torfta olduğu için pek çalışmadı. Neden diyeceksiniz? Bardakta olsaydı ya da saksısı daha küçük ve dar olsaydı daha güzel gelişeceklerdi. Ama burada sanki kökleri hava alıyor, nefes alıyor, onun için gelişmiyorlar. Ve suya doyamıyorlar. Ben de bol bol böyle su verdim. Kaç defadır böyle kendilerine geldiler. Bu torf fazla su tutmadığı için böyle gelişmiyorlar. Hemencecik kuruyor. Şunları da su verelim. Kaç gündür su vermedim. Şimdi ben bunları daha önce ilaçlamıştım. Şöyle. Ee, buradan su verince de böyle üstten yıkanıyor o ilaç. Halbuki e, başka bir kapla su verseydim daha iyi olacaktı ama artık elimde bu var. Şöyle. Videoyu kapattıktan sonra güzelce su vereceğim. Şimdi de bunlara su verelim. Bu sabah suyumuz çok tazikli maşallah. Bol bol suyumuz var. Bunlar da tohumdan yetiştirdiğim stapelia'larım, leş kaktüslerim. Renklerini çok merak ediyorum. Etiket koymadığım için hangisinden olduğunu bilemedim. Ki iyi ki koymadım. Biraz sürpriz olsun. Bakalım yeni sürgünlerde genelde çiçek sapı olur. Yeni sürgünler tomurcuk verir ama bunlar daha yavru oldukları için pek bir şey yok. Evet sevgili dostlar, bunlar da lobilyalarımız. Bunları genelde tohumlamak için kullanıyorum ve sadece bir gün değil, iki üç gün açıyor. Dün açtı sabahleyin. Bakın içinde sinek var. Ama şu an e, açık bir kaktüsüm olmadığı için bunlar boşa gitti. Şöyle düşünüyorum, acaba onları alıp buzdolabında saklasam polenlerini olur mu bilmiyorum. Küflenir mi küflenmez mi bilmiyorum. Boş ver kalsın o zaman. Bunlar da gördüğünüz gibi yapraktan yetiştirdiğim Albert Baynes'lerim.
Bu daha önce gölgedeydi. Onun için böyle formu bozulmuş. Ben de getirdim, güneşe koydum. Güzel oldu. Evet, bu da leş kaktüsümüz. Şöyle. Bunun toprağı nemli, güzel. Bu da yeni tür bir kaktüs. Açık pembe açtı. İsmini bilmiyorum. Bakalım. Şimdi sulama yapmam lazım. Bazılarına dün su verdim. Yapraktan ürettiğim ellenlerimiz. Denedim ve oldu. Şöyle. Beş buçuk saksılara diktim. Daha önce polenleme yaptığım kaktüsümüz. Bunun formu bozulmuştu. Çok güzel bir rengi var. Koyu pembe. Çok koyu bir pembe. Formu bozulmuştu. Gölgede koymuştum. Kalktım onları kestim. İyi ki kesmişim. Şöyle. Bu daha kök vermemiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yavrusu oldu. İyi ki kesmişim. Çok güzel. Anaç fazla şey vermiyor. Yavru vermiyor. Sadece üç dört tane vermişti. Ben de buraya diktim. İyi ki buraya dikmişim. İyi ki kestim. Evet, bu da yeni açacak leş kaktüsüm. Bakalım ne renk açacak. Çok merak ediyorum. Leş kaktüsleri bu sene bereketli. Bu da yapraktan ürettiğim Albert Baynes'im. Dün bunlara bol bol su verdim. Ama dediğim gibi bir ay sonra artık bu kadar su vermeyeceğim. Verirsem çürürler. Onun için daha kontrollü su vereceğim. Bu da fuşya rengi kaktüsüm. Şöyle. Videoda açık renk çıkıyor ama çok koyu bir rengi var. Çok çok koyu bir rengi var.
Pıtır pıtır bunu çok seviyorum. Titubans tarlası. Bunlar da pıtır pıtır çok güzel. Birkaç tane e, tepe çeliği aldım şuradan. En büyüklerinin. Tepsi satışında gitti hepsi. Şöyle gördüğünüz gibi sıkışmışlar. Açmam lazım ama işte yerim olmadığı için bıraktım. Sevgili dostlar, ben tepsi satışına devam ediyorum. Arzu eden arkadaşlar Instagram hesabımdan Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma e, uğrayabilirler, bakabilirler. Oradan satış yapıyorum ben. Oradan mesaj atarsanız hemen size cevap veririm. Evet arkadaşlar, sizinle konuşurken çok güzel bir, bir gelişme gördüm. Gördüğünüz gibi bu çatlamış. Yani olgunlaşmış. Bu tohum çok hoşuma gitti. Şimdi onu çıkarayım kuşlar görmeden. Biliyorsunuz kuşlar görünce hemen alıyorlar. Evet. Bakın. Tohum kapsülü gelişmiş. Tamamen olgunlaşmış. Ben onu biraz kenara koyacağım kurusun diye. Daha sonra bunu kendim dikeceğim. Bu çatlamış mı bilmiyorum. Yok, bunlar daha çatlamamış. Aynı dönemde polenlediklerime bakacağım şimdi, çatlama var mı yok mu. Çünkü kuşlar görünce alıyorlar, götürüyorlar. Ben boşuna beklemiş oluyorum. Evet sevgili dostlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.